Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur modda yüz level geçirmeye çalışacağız. <clears throat> Arkadaşlar sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü ben biraz hastalandım. Hasta hasta halimle video çekiyorum bakın. Hemen giriyoruz modumuza, parkur modumuza. Ne oldu? Oha, yenilenme ne bu? Hemen başlayalım parkurumuza. Start diyor. Ha, buraya mı atlayacağız? Ne yapacağız? Burada mı başlıyoruz? Ya niye zıplamıyor? Parkur craft. Su varmış burada. Şuradan çıkalım. Böyle yapacağız herhalde. Evet. Evet. İkinci parkura geçtik. Burada düşersem ağlarım bu arada. Level iki. Püh. Tamam, level iki anladık. Buradan atlayabilir miyim? Ah be. Of, çıkabilir miyim? Sudan çıkıp hile yapacaktım da neyse. Bize öyle hileler yakışmaz. Şöyle. Şöyle. Oh, oh. Of ya, düştüm. Level iki. Hoppa. Hadi be, hadi be. Kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Hadi. Ya demin nasıl atladım? Ucundaydı ya, ucunda. Allah Allah Allah. Ya zıplamıyor ki karakter. Basıyorum zıplamıyor. Ya bak bu sefer de. Bak bu zıplamıyor işte. Basıyorum zıplamıyor. Ah, ah be, ah be, ucunda be. Hadi be, yeter. Level iki ne kadar zormuş ya. Level ikide bu kadar zorlanırsak biz. Level üçte, level dörtte, level ellide ne yapacağız? Gerçi gelemeyiz de oraya kadar. Arkadaşlar ben bir buraya ge- geçip geleyim. Uğraştıracak iyice. Arkadaşlar vallahi billahi geçtim. Sonunda. Oh. Level üç.
Böyle mi yapacağız? Buradan geçeceğiz. Böyle mi geçeceğiz? Baba. Ah be, ah be. Kapı nerede? Nereden gireceğiz? Lan dur bir çık. Nereden gireceğiz? Ha, şuradan gireceğiz. Hemen. Evet, buradan gidiyorum. Yanlış gitmiyorum. Doğru, buradan gideceğiz. Tamam. Buradan zıpladım. Nasıl yapacağız onu be? Nasıl yapacağız onu? Bak bu sefer de buradan atlayamadım. Ay! Herhalde şöyle yapacağım. Yok ya, yapamam. Arkadaşlar ben bir oraya çıkıp geleyim. Nasıl bulacağımı çözeceğim. Lan. Arkadaşlar tamam buldum. Şuradan şöyle geçeceksin. Şuraya zıplayıp... Dur olmadı. Şuradan şuraya geçeceksin. Şuradan şöyle... Ya! Anlat, görmüşsünüzdür siz. Bak. Şuradan şöyle geçeceğiz. Ağacın üstüne geçmemiz lazımmış. Geçemiyorum ki. Of, ağlayacağım birazdan, yeter. Şuradan şöyle geçeceğiz. Buradan atlanmıyor. Şu ağacın üstüne geçip şuraya atlayacağız. Heh, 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 geçtim bak. Atladım. Tamam. Tamam. Geçtim. Geçtim tamam. Bu ne? Level dört. Kolay parkur. Klasik parkurlar. Allah. Piyu. Ay bir de düşüyormuşum. De Aa, bir de düşüyormuşum dedim, düştüm ala. Burada düştüm. Aa!
Hadi ya. Aa! Hmm. Hmm. Oh tamam. Huh. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Nereye atlayacağım? Slime'a mı atlayacağım? Yes be. Geçtim. Bu ne? Lavlar var. Oradan geçemiyorum. Allah yanma. Allah. Üf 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 üf. Heh, tamam geçtim. Nereye atlayacağım? Aa. Hah, atladım lan. Oh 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 oh. Ne yapacağım? Hı, buraya atlayacağım. He. Ya değdirmem lazım işte. Ucu ucuna değdirmem lazım onun orayı. Yes, yes, yes be, yes be, yes be. Buradan böyle vallahi rastgele deniyorum. O ya, yangın sesi duydum. Ateş sesi duydum. Nereye atlayacağız? Bak. Ah. Lan bir yerde bir yer yanıyor. Ya. Lan kafam beynim yandı. Ne oluyor? Her şey çok hızlı geçiyor. Ne oluyor? Bu ne? Hadi. Huh. Ya. Wow. Wow. Hadi be. Şöyle olabilir mi? Bir dakika. Orada bir boşluk gördüm. Orası olabilir mi? Şurası. Şuradan geçeceğim. Şöyle yapacağım. Şu boşluk olabilir mi? Yok ya. Olamaz ya. <laughs> Aa! Öldüm valla.
<laughs> Hadi. Oh, geçtim, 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 geçtim. Oh, geçtim be. Ah, ah arkadaşlar ben bunu bir geçtim. Arkadaşlar geçtim de buraya. Buradan şöyle mi atlayacağım? Heh, atladım. Burası neresi lan? Ee? He, tamam. Şöyle hemen parkur proları tövbe. Piu. Hemen buradan buraya atladım. Level sekiz. Buradan buraya mı? Buradan şuraya. Şuradan şunu aç. Şunu aç şuraya. Oğlum kolaymış lan bu. Aşırı kolaymış hem de. Level dokuz. Oo, of, of, of. Oo, elmas var lan orada. Geçtim. Seri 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 seri. Nerede? Nereye atlayacağım? Ha. Aa! Üf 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 üf. Üf üf. Üf üf ya. Of. Ya şu yenilenmeyi. Ay çıkmak bir ayrı dert. Üf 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 üf. Üf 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 üf. Heh şükür. Uf. Seri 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 seri. O kadar da seri değil ama. Of. Şuradan mı atlayacağız şöyle? Yo. Heh. O bir oyuncu dertmiş ya. Huh tamam tamam. Huh huh. Ya, kolaydı. O sırada bin bir kere ölen ben. E. Huh. Tamam, kolaydı, tek de yaptım. Bu ne? Bu ne?
Bir ses geliyor. Bir ses geliyor. E Lan dur, hemen bulmam lazım o sesi. Ah! Ah! Gördüm gördüm gördüm. Şurası açılıyor. Vay çakallara bak sen. Level on iki. Oğlum level yüz diye var lan burada. Nereye atlayacağım buradan? Heh, ha, slime bloğu varmış orada. Uf. Level on üç. Karlı bir yol. Oğlum bir yerde bak ya, yangın sesi çıkıyor. Bir yerde bir şey yanıyor. Ama ne yanıyor belli değil. Baksana. Bir yerde bir şey yanıyor da nerede yanıyor anlamadım. Aa, ne yanıyor ya? He! Bak burasıymış ya. Aa bak yeter. Söndüremiyor muyum şimdi? Hadi be, söndürseydim. Bu ne? Level on dört. Bu nasıl bir level ya? Herhalde ben bunu eskiden çekmiştim arkadaşlar. Evet. Ben bu parkur biyomunu eskiden çekmiştim. Hatırladım. Böyle buraya atlamaya çalışıyordum falan filan. Of. En nefret ettiğim şey yanmak. Hadi be. Lan oğlum yeter. Üf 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 üf. Son, sonunda ya. Ah geçtim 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 geçtim. Geçmez olaydım. Oh, sonunda ateşe yakalanmadım be. Baba. Uf, tamam. Tamam. Moslara bak. Bu ne ya? Kömür bloğu. Ya biz kömür bloğunu ne yapacağız biz? Elmaslara layığız. Uf. Burası neresi lan? Oraları bilemedim. Buradan nere?
Burası nere işte? Buradan buraya çıkıyorsun. E oradan nereye gideceğim? Ya oğlum delik yok şu an. Deliği bulamaya, bulmaya çalışıyorum. Buradan lan ben şu anda deliği bulmaya çalışıyorum. He, tamam. Bunun içinde değil mi? Evet, tamam. Ya bu ne? Çok zor abi ya. Hatırlıyorum, ben buraya gelmiştim, sonra hiç yapamamıştım. Tamam, tamam, tamam. Hay senin tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Uh, uh, uh. Ha, ha. Uh. Hadi, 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 hadi be, hadi be, hadi be. Yaparsın be oğlum, yaparsın. Hemen gazladım. Gazımı geri çekti. Şu anda çok fena sinirliyim, yeter. Kaç dakika olmuş oğlum? on yedi dakikadır. Yarım saattir. Siz o on yedi dakikalık falan izliyorsunuz da ben o takıldığım bölümleri on yirmi dakikada çözüyorum. Belki şu anda yarım saat oldu bile. Ya yeter bak. Ya demin nereye kadar geldim? Demin nereye kadar geldim ya? Of. Of. Hadi be Steve. Yaparsın be Steve. Alex pardon. Karakterim ne? Alex. Hadi be Alex. Yaparsın be Alex. Özür dilerim sana Steve dediğim için de. Hadi be Alex. Yaparsın be Alex. Yaparsın be Alex. Sana güveniyorum be Alex. Güvenmiyorum Alex. Lan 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 çıksana hadi çık çık çık. <laughs> Arkadaşlar ben buraya bir geçip geliyorum.
Lan. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. on kaçıncı level bu? Heh, on altıncı level'da kaldık. Bir dahaki bölümde. Bu part birde part ikinin gelmesini istiyorsanız buna en az bir yirmi like. yirmi like yirmi like geldikten sonra ikinci bölümünü çekeceğim. O zaman hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Aşkolarım benim. Bay bay.